Çok yandım. O Enes çok yandı. Bitireyim, devam edeceğim. Evet, dönerimiz bitti. Yanıyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kadıköy. Kadıköy'e geldim. Yine şehrin en iyileri, yani yeni formatımızla ilgili yeni bir video yapmaya. Ne yapacağız bugün? Tavuk dönercileri gezeceğiz. Arkamda Alex heykeli. Ben bir Galatasaraylıyım. Takımımı da severim ama Alex'e de saygı duyarım. Alex çok iyi bir oyuncuydu. Siz de hangi takımlıysanız aşağı yazmayı unutmayın. Şimdi tavuk dönercileri gezeceğiz. Bakalım karşımıza nasıl lezzetler çıkacak. Başlıyoruz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Buradan geçip geçip duruyorum ve herkes de bana Kadıköy'e gidince mutlaka zurna dürüm ye diyor. Neden zurna dürüm? Adı ne, niye zurna veya?
Adı boyundan dolayı, doyurucu olduğu için yani
Boyundan dolayı. Hı hı. Nasıl bir tavuk yapıyorsunuz? Herkes tavuğunuzu övdü çünkü sizin.
ya bizim kendimiz takıyoruz. Sosumuz, her şeyimiz direkt kendimize ait olduğu için, biraz lezzetimiz daha farklı olduğu için ondan.
Elinize sağlık. Çok güzel. O zaman size zahmet bana bir tane zurna dürüm hazırlar mısınız?
Tabii.
Çok teşekkürler. İşte zurna dürüm dedikleri bu. 72 santim değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Tam 72 santimlik bir dürüm yemiş oluyorsunuz. Hadi tadına bakalım. Bunu bitiriyorum. Yorumlarım videonun sonunda olacak. Bir zurnacıdan çıktık, diğer zurnacıya geldik. Bakalım bunun lezzeti nasılmış. Doyamayanlar için bence iyi bir seçenek bu kadar büyük olması. Bunu bitiriyoruz. En sonda yorumlarımı yapacağım. Burada şöyle bir sistem var. Önce dönerini seçiyorsun. 70 gram mı olsun, 100 gram mı olsun, 150 gram mı olsun. Fiyatlar da böyle. Et veya tavuk kafana göre istiyorsun. Sonra burada soslar var. Ben en çok dikkatimi, ilgimi çeken şey bu oldu. Mesela caciki sos benim Yunanistan'da yediğim soslardan bir tanesi, çok güzeldi. Tahine bayılırım zaten. Sarımsaklı da çok güzelmiş. Böyle güzel güzel soslar var. Körisi var, ranch'i var falan ama burada şimdi benim böyle farklı bir şey yapmak istiyorum. Tahinle garliği karıştıracağım. Böyle bir dürüm isteyeceğim. 70 gram, 100 gram, 150 gram. Bugün çok yiyeceğiz. O zaman 100 gram bize yeterli. 100 gram tahin garlic olsun. Gelsin bakalım. Tavuk döner geldi. Burası biraz farklı. O yüzden ilgimi çekti açıkçası. Ben de ilk defa yiyeceğim burada. Bir tadına bakalım.
Bitireyim. Dediğim gibi yorumlar videonun sonunda olacak. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Şimdi Franco Döner'deki fiyatları anlattım. Diğer iki tane yediğimiz zurna dürümde fiyatlar 12 liraydı. 70 santim. Burada fiyat 8 lira. Şimdi tadına bakalım. Bitiriyorum bunu. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Yorumlar videonun sonunda. Kadıköy'deki son mekanımız Kebo Döner. Bura biraz farklı diğerlerinden. Nesi farklı? Mesela buradaki acı diye bir şey var. Birazdan işini açınca göstereceğim. Yiyince daha doğrusu göstereceğim. Acıda şöyle bir durum var. 1, 2, 3, 4, 5 diye soruyorlar hangisini vereyim diye. 5 olduğu zaman aşırı acı oluyor. Hatay döneri bu. Hatay usulü bir döner. 5 olunca çok acılı oluyor. 1 olunca az acılı oluyor. Ben 4'ü aldım çünkü 5'i daha önce denemiştim. Dönerin tadını alamıyorsunuz. O yangınla 2 gün gidiyor yani o yangını. Kötü. Şöyle bir sunumu var. Birazdan bunu da anlatacağım. Çok sevdim bunu. Yanına isterseniz menü haline getirirseniz patates falan da veriyorlar. Fiyatı 12 lira. Diğerlerinden biraz pahalı. Ama yine de diğerlerine göre de biraz farklı bir döner yiyeceğiz. Açıp bakalım. Şöyle bir ekmeği var. Bunun ekmeği çok özel aslında bana göre. Siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Hatay'da çünkü buranın merkezi Antakya'da. Buraya önce Adana'yı açtılar, sonra Ankara'yı açtılar, İstanbul'u açtılar. Baya böyle yayıldı. Şu acı var ya, şu acı işte. 1, 2, 3, 4 dedi, 5 dediğim o. Bu acıdan koyuyorlar. Şu an yangın yeri ağzım, yangın yeri. Çok yangın. O Enes çok yandı. Bitireyim, devam edeceğim. Evet, dönerimiz bitti. Yanıyorum. Bunların şeyini almak istedim. Islak havlularını. Böyle kocaman bir ıslak havlu veriyorlar. En başından beri böyle. Ve çok iyi değil mi ya bunlar? Al her tarafını sil böyle. Çok keyifli. Her mekan bunu yapmalı bence. Devam ediyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Bitireceğiz artık videoyu ama ben kahve içerken gidip bir kahve içelim, orada da bütün markaların değerlendirmesini yapacağız. Görüşürüz. Şimdi gezdik tavuk dönercileri. En son geldim. Keyif yapıyorum kahvemle. Enes de kahvesini aldı. Bu arada Enes'e teşekkür ediyorum. Her zaman destekçim. Şu an videoyu o çekiyor. Sağ ol Enes.
Şimdi 5 tane tavuk dönerciyi gezdik. Enes de tattı hepsinin tadını. Beraber karar veriyoruz bazen. Şimdi zurna dönercilerin lezzet anlamında aslında çok büyük bir olayı yok. İsos dönerin de karbonhidrat bombası. Tam sos falan fena değil ama öyle böyle çok bayılacağım bir şey yoktu. Frango döner soslarıyla bence farklılık kattı olaya. Ama bir numaraya yine ben kebo döneri koyacağım. Çünkü o acı, o ekmek, oradaki tavuk, oradaki patates falan çok güzel. Yani bir numaraya ben Kebo'yu koyarım. Frango ile yarışır zaten ama Frango 2 numarada. İsos ve diğer zurnacılar da sonda maalesef. Çünkü gerçekten soslarıyla, ekmekleriyle falan böyle farklılık yaratan bir durum değil. Onlarınki sadece hani karnımı doyurayım, ucuza doyurayım, Kadıköy'deyim, hadi ayaküstü bir şeyler yiyeyim dediğinizde gidebileceğiniz bir yer. Bu arada bugün çok zorlandık video çekmekte. Sebebi şu, mekanlara gidiyoruz, izin istiyoruz önceden tabii ki çekmek için. Birçoğu işte patrona sorayım, ustaya sorayım, şöyle sorayım, böyle sorayım. İşte biz kurumsal markayı istemiyoruz gibi sözler söylediler. İlla ki onlar da haklılar. Ne olacağını bilmedikleri bir şey var sonuçta ortada ama yani bu kadar da biraz korkmalarının çok büyük manası yok. Ardından şöyle oluyor zaten. Yazıyorlar, izin vermiyorlar. Ardından bir ay geçiyor, bir bakıyorum mesaj kutumda onların mesajları var. İşte gelir misiniz, bize de çekin, bize de yapalım diye mesajlar atıyorlar. Şimdi videoyu kapatacağım yavaş yavaş ama şu konuda değinmeden geçemeyeceğim. Şimdi ben Romanya'ya gittiğimde, işte Yunanistan'a gittiğimde, Avrupa'daki başka şehirlere, Amsterdam'a falan gittiğimde orada yediğim işte şavurma, gyros adında dönerler var. İşte Arabistan'da olursa, Arap dünyasında olursa daha doğrusu şavirma oluyor. Avrupa'da olursa adı gyros oluyor tavuk dönerin. İşte Avrupa'da gyros adı altında yediğim tavuk dönerlerde gerçekten o tavuk lezzeti çok daha fazla. Özellikle Romanya'da, Bükreş'te yediğim, işte Yunanistan'da yediklerinde biraz daha kat kat o lezzet artıyor. Bunun sebebi ne peki? Sebebi tabii ki oradaki tavukların yetiştirilme tarzları, tavukların lezzeti. Maalesef ülkemizde bu gıda denetimi çok düşük, çok zayıf ve iyi yapılmıyor. Mesela GDO'lu ürünler kıyasıya kullanılıyor. Mesela glikoz. Hiçbir denetleme yok ve herkes maalesef glikoz kullanıyor, zehir kullanıyor aslında. Avrupa'ya gittiğinizde hiçbirinde böyle şeyler bulamazsınız veya çok kısıtlanmıştır mesela glikoz kullanımı. Mesela Coca-Cola, Pepsi Türkiye'de glikozu %100 kullanabiliyor ürünlerinde ama Avrupa'da yasak bunun kullanması. %3, %5'le kısıtlanmış durumda. Maalesef ülkemizin yöneticileri buna çok dikkat etmiyor. Bizi o yemeklere herhalde layık görmüyor olsa gerek. Şimdi bu konuşmadan sonra da videoyu yavaş yavaş kapatalım. Silivri soğuk çünkü. Videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın. Ben kahvemi yudumlayayım. Çok yandım. O Enes çok yandı. Bitireyim, devam edeceğim. Evet, dönerimiz bitti. Yanıyorum.